Evet, bugün günlerden on beş Eylül iki bin yirmi dört. Malum seçim satım haline girdiğimiz şu süreçte Amerika'da gündem çok hızlı bir şekilde değişmeye devam ediyor. Ve bugün itibariyle yine bir Trump'a suikast girişiminde bulunuldu. Geçtiğimiz sefer biliyorsunuz kulağından sıyırıp geçtiği söylenmişti. Muhtemelen öyle oldu. Ve hani bu suikast girişimini atlattıktan sonra Trump çok güçlü bir şekilde, hele hele o dönem karşısında Kamala Harris'in de olmadığı o dönemde Biden'a karşı çok ciddi bir ivme kazanmıştı. Başkanlık yarışını o dönemde şayet Kamala Harris adaylığa ismi geçmeseydi, aday olmasaydı, Biden karşısında süreci sürdürseydi kesin gözüyle bakılıyordu başkanlığına. Bugünkü hadise nasıl yorumlanabilir, nerelere doğru evrilir? Henüz bunu görebilmek için erken. Çünkü çok taze bir olay. Daha yeni haber kanallarına e, yansımış bir olay. Suikast girişimi. Detayları bilmiyoruz. Evinin yakınında bir e, silah e, patladı. Silahların, silah seslerinin geldiğine dair bir haber var. Fakat özellikle şu anda e, liberal veya sol e, cenahtaki medyada Kamala Harris'i ciddi anlamda öne çıkarma, pohpohlama, Trump'ı alabildiğine geri planda tutma ve puan kaybettirme e, yarışı veya çabası devam ediyor. Özellikle en son e, geçen hafta on Eylül Salı akşamı gerçekleşen debate olarak e, bildiğimiz münazarada iki tane sunucu, A B C News kanalının iki sunucusu Trump'a neredeyse e, adeta karşısında yer alan bir e, pozisyonda her söylediğini e, doğruluğunu ölçen, yeri geldiğinde bu söylediğiniz doğru değil deyip düzelten, fakat aynı şeyi Kamala Harris'e yapmayan bir e, setup vardı, bir düzenek vardı. Bu ortamda ciddi anlamda Trump'ın puanı kaybetmesine yönelmişlerdi. Kamala Harris de o gün böyle yeni projeler ve kendi yapacağı e, bir takım, hani başkan olarak yapacağı e, vaatlerden ziyade daha çok Trump'ın e, kendini ön plana çıkarmasını ve ben yaptığımda, ben söylediğimde, benim geleceğimde, benim başkanlığımda türünden ifadeleriyle hep Trump'ın o kendi egosentrik e, dışa vurumunu izleyenlerin görmesi noktasında çabaladı ve bir nevi yorumcuların da söylediği Trump'ı tuzağa çekti. Böylece Kamala Harris bu e, münazaradan her ne kadar insanlara yeni bir şeyler vaat etmese de Trump'ı tuzağa çektiği ve puan kaybettirdiği için e, kazançlı çıktı veya bu münazaranın galibi Kamala Harris oldu türünden yorumlar vardı. Evet, e, şu anda Eylül'ün ortasındayız. Ekim, Kasım, zaten Kasım başı seçimler, neredeyse bir buçuk aylık bir e, zaman kalmış. Dediğim gibi seçimler şunun şurasında bir buçuk ay sonra gerçekleşecek. İnsanlar artık kararlarını vermeye doğru çok yaklaşmış durumdalar. Bu süreçte aslında yapmayı düşündüğüm iki kayıt daha var. Bunları ayrı ayrı bölümler olarak çekmeyi düşünüyorum. Şu anda bu yeni gelişmeyi hızlı bir şekilde değerlendireyim istedim. E, suikast girişimini. Ama e, bir Electoral College nedir? Amerika'da e, başkanlık seçimi nasıl olur? Başkan nasıl seçilir noktasında bir bölüm gerçekleştirmek istiyorum. Biraz daha böyle bilgiye dayanan, insanları bu konuda bilgilendirmeyi amaçladığım. Bir diğer bölümde de kendi açımdan benim şu anda bulunduğum konumda, başkanlık yarışında, bulunduğum eyaletin yapısında dikkate alarak oyum nereye gidecek? Bunu değerlendireceğim bir bölüm kaydetmeyi düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın.